Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu lotus çiçeğinin yapılışını paylaşacağım sizlerle. Şöyle bakın arkadaşlar, iki kattan oluşuyor çiçeğim. Yaprağını da böyle farklı bir şekilde tam lotus çiçeğine uygun şekilde yaptım arkadaşlar. Arkasına henüz keçimi yapıştırmadım, tokamı yapıştırmadım. Arkası da bu şekilde. Örmede kullanacağım ipliklerim arkadaşlar Alize Cotton Gold iplikleri, sarı, beyaz ve iki ton e, mavi renklerini kullanacağım. Tığım arkadaşlar bir altmış milim. Kullanacağım çıt çıt tokamda beş santim boyutunda. Bir de arkadaşlar ben buraya iple tohum yaptım. E dilerseniz hazır tohumlardan da yapabilirsiniz. Eğer elinizde varsa onları da hazır e, tutun arkadaşlar. Dilerseniz de beyaz boncuklarla da yapabilirsiniz. Bu videomda bu şekilde yaptım arkadaşlar ben. Tokamın yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimini açmanız yeterli olacak. Dilerseniz başlayalım. Bir sihirli halka oluşturuyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İpliğimi alıyorum. Sihirli halka içerisine on bir adet çakma trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, elhamdülillah, dokuz, on ve on bir. on bir adet çakma trabzanımızı yaptık. Sihirli halkamızı sıkıştırıyoruz bu şekilde. Şimdi kaydırmamı yaptım. Kaydırma yaptım arkadaşlar. Ee, dokuz adet zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İlkine sekizinci arkadaşlar, pardon. Sık iğne yapıyorum. İpliğimi alıyorum. İpliğimi alıyorum. Çakma trabzan yaptım. İpliğimi alıyorum. İkili trabzan yapacağım. Sayalım şimdi sırasıyla arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yaptım. İpliğimi aldım. Sıradakine çakma trabzan yapıyorum. Sıradakine sık iğne yapıyorum. Şuraya da arkadaşlar son kalan zincire de kaydırma yapıyorum. Bir sonrasına geçiyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir sonrasına geçiyorum. Kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. sekizinci zincire sık iğne, ipliğimi alıyorum. Diğer zincire çakma trabzan, ipliğimi alıyorum. Sırasıyla üç adet ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Bir tane çakma trabzan, bir tane sık iğne, bir tane kaydırma yapıyorum. Devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde altı yaprak yapalım. beş yaprak yaptım arkadaşlar. Altıncısını yapıyorum. dokuz zincirimi çektim. Şimdi devam edelim birlikte. bir sık iğne yaptım. Bir tane çakma trabzan, üç tane sırasıyla ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. İpliğimi alıyorum. Çakma trabzan, sık iğne ve kaydırma. Şimdi bir sonrasında kaydırma yapıyorum. Ve şu yaprağın dibine, ilk yaptığım dibine giriyorum. Bir kaydırma yapıyorum. Şöyle tamamladık. Tamamladık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer tarafını yapacağız zincirin. Yine ilkine kaydırma yapacağım.
İlkini kaydırma yapıyorum. Diğerine sık iğne, ipliğimi alıyorum. Çakma trabzan, ipliğimi alıyorum. Sırasıyla üç adet ikili trabzan yapacağım. bir, iki ve üç. Bir tane çakma trabzan yapıyorum. Ve bir tane sık iğne yapacağım. Daha sonra da şöyle bir kaydırma yapıyorum. Şimdi şu ortadan arkadaşlar aşağıya doğru kaydırma yaparak iniyorum. En dibine de kaydırmamı yaptım. Şu ortaya kaydırma yapıyorum. Hemen dibine kaydırma yaptım. Şimdi zincirin ilk zinciri arkadaşlar. Bir kaydırma yapıyorum. Diğerine sık iğne yapıyorum. İpliğimi alıyorum. Diğerine çakma trabzan ve üç tane sırayla ikili trabzan, iki ve üç. İpliğimi alıyorum. Sıradakine çakma trabzan, sıradakine sık iğne ve bir tane kaydırma yapıyorum. Yaprağımı tamamladım. Şimdi ortadan arkadaşlar şöyle gireceğim ve aşağıya doğru kaydırma yapacağım.
Dibine kadar kaydırmayı yaptım. Şimdi ortadaki sık iğneyi kaydırma, yaprağın dibine kaydırma yapıyorum. Ve yaprağın ilk zincirine yine bir kaydırma yaparak bu şekilde arkadaşlar devam edeceğim. Alt yaprağımı tamamladım. Şimdi altıncı yaprağın bitimindeyim arkadaşlar. Bu şekilde yine aşağıya doğru kaydırmamı yapıyorum. Yaprağın en dibine de arkadaşlar batıyorum. Kaydırmamı yapıyorum. Sonra şuradaki sık iğneyi de battım. Kaydırmamı yaptım. Daha sonra arkadaşlar şöyle ipimi çıkardım. Tığımı soktum. Buradan alacağım ilmeğimi, arkadan zincirimi çekerek ipimi keseceğim. Şöyle zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Şu iple de arkadaşlar bağlayacağım. Kısa olan ipi tutuyorum arkadaşlar, genelde daha kolay oluyor. Uzun olan ipi içeriden alıyorum bu şekilde. Kısaltayım iplerimi. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi bundan bir tane daha yapacağız. İsterseniz aynı e, tonda yapabilirsiniz. Ben açıklı koyulu yaptım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi devam edelim. Sarı ipliğimi aldım arkadaşlar. Şimdi ortasını yapalım. Sihirli halkamı oluşturuyorum. Bir zincirle sabitledim. Bir zincir çektim. İpliğimi aldım. altı adet çakma trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi çekiyorum. Halkamı sıkıştırıyorum. İlk zincire kaydırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı yuvaya arkadaşlar giriyorum. Bir kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir sonrasına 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 ve son olarak şöyle kaydırmamı yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Şunları da hemen bağlayalım. Ve kısaltayım. Bu şekilde yaptık. Şimdi şöyle ipliğimi geçirdim. Beyaz ipliğimi. Dilerseniz beyaz boncuk da yapabilirsiniz. Diğer, dilerseniz tohum yapabilirsiniz. Bu şekilde ben yapacağım şimdi. Şöyle dört kere sarıyorum. Ortadan girdim yine. Şöyle tamamladım arkadaşlar. Şimdi ipimi kesiyorum. Arkadaşlar yaprağını yapacağız. Yeşil ipliğimi aldım. Sihirli halka oluşturuyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Halkanın içerisine altı adet sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Halkamı sıkıştırıyorum arkadaşlar bu şekilde. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. bir, yine aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir sonrasına giriyorum arkadaşlar. Sık iğne. Her bir yuvaya çift batacağız arkadaşlar. Bu sıramızda on iki adet sık iğnemiz olmuş olacak. Tam bir lotus yaprağı yapacağız arkadaşlar. Diğer yapraklardan farklı olacak bu.
Evet. Şöyle devam edeceğiz. Şimdi ilk sık iğneye bir tane, diğerine iki tane, diğerine bir tane, bir tek bir çift yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda on sekiz adet sık iğnemiz olacak. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Evet. Ve son çiftimi yapıyorum. Bir zincir çektim, döndüm. Şimdi iki tek bir çift öreceğiz. Sıra sonunda yirmi dört adet sık iğnemiz olacak. iki tek yaptım, bir çift yapıyorum. iki tek, bir çift. iki tek, bir çift. Amigurumi de yaptığımız gibi yapıyoruz arkadaşlar. Bir çift, iki tek ve bir çift. Şimdi dönüyoruz. Yine bir zincir çekerek dönüyorum. üç tek bir çift öreceğiz. üç tek ördüm ve bir çift örüyorum. bir, iki, üç tek bir çift örüyorum. bir, iki, üç tek ve bir çift. Bir sıra daha artırma yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç tek, bir çift. üç tek ve bir çift.
Son sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi döneceğim. Son sıramızı yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tek ve bir çift yapıyorum. bir, iki, üç, dört tek ve son yaptım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladık. Şimdi yapacağımız işlem çok basit. Şöyle aşağıya doğru kaydırma yapacağız. Etrafı toparlansın diye bir kaydırma yapacağım arkadaşlar. Şöyle ortadaki sihirli halkaya da giriyorum. Evet. Şu etrafını da yapalım. Arkadaşlar bu şekilde tamamladım. Bundan bir tane daha aynısından yapacağız. Arkadaşlar parçalarımızın hepsini şu şekilde bırakalım. Bunları şimdi yapıştıracağız. Arkadaşlar aslında bunun tam ortasını yaparken e, bunu üst üste koyup dikebilirsiniz de. Ben e, bir önceki çiçeğimi o şekilde yaptım. Şimdi bu sefer arkadaşlar şöyle çakmakla eriteceğim. Silikonumu şöyle tam ortasına sürüyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar yapraklarını tam birbirinin ortasına gelecek şekilde yapıştırıyorum. Evet.
Bu şekilde yapıştırdık. Şuraya yapıştıracağım. Çiçeği de arkadaşlar, pardon yaprağı da bu şekilde yapıştırıyorum. Şöyle uçları dışa gelecek şekilde. Aynı şekilde yapıştırdım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şu altları düz olsun. Üstleri de bu şekilde ayarlarız. Gerçekten çok güzel bir çiçek oldu arkadaşlar. Lotus çiçeğimiz harika. Şimdi bir de bir de arkadaşlar bu şekilde beyazdan yapmıştım. Bu da gerçekten çok güzel bir çiçek oldu. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.